Pinokyo 19. Bölüm. Pinokyo hapisten çıkınca. Ceza süresi bitince Pinokyo hoplaya zıplaya hapisten çıkmış. Başıma ne talihsizlikler geldi, hepsi de inadımdan oldu. Beni sevenlere, benden çok daha bilgili olanlara kulak asmadım. Bundan böyle değişeceğim, itaatsiz olmayacağım. Babacığım beni hala bekliyor mudur? Mavi peri beni affedip yeniden kabul eder mi? Diye düşüne düşüne yürümeye koyulmuş. Hava karanlık, karnı da açmış. Sonunda açlığa dayanamayarak bir tarlaya girmiş. Birkaç salkım üzüm toplamak istiyormuş ama ne olmuş dersiniz? Zavallı Pinokyo, tavuk çalan sansarlar için kurulan kapana yakalanmış ve öylece kala kalmış. Bunun üzerine ağlayıp sızlamaya koyulmuş ama sesini duyan olmamış. Bir süre sonra parlak ateş böceği gelmiş. Zavallı yavrum, ne oldu sana? Üzüm toplamak için tarlaya girince kapana yakalandım. Üzüm senin miydi? Değildi ama açtım. Sana ait olmayan bir şeyi açsan da almamalısın. Bir daha yapmayacağım. Ah bu başıma gelenler. Derken tarlanın sahibi kapana yakalanmış, sansar olup olmadığını kontrol etmek için gelmiş. Sansar yerine Pinokyo'yu görünce, "Seni gidi hırsız" diye bağırıp çağırmaya başlamış. Hırsız değilim, açtım sadece. Açken üzüm çalan tavuk da çalar. Sana öyle bir ders vereceğim ki ömrün boyunca unutamayacaksın. Tarla sahibi Pinokyo'yu kapandan kurtarmış ama Pinokyo buna sevinememiş. Çünkü adam ona tasma takıp ölen köpeğinin yerine bekçi atamış. Yağmur yağarsa kulübeye girersin. Zavallı köpeğin 4 yıl boyunca orada yatmıştı. Geceleyin kulaklarını iyice aç. Olur da hırsızlar gelecek olursa havla ve bana haber ver, demiş ve çekip gitmiş. Pinokyo olanlara inanamıyormuş. Ah, okuyup çalışsaydım başıma bunlar gelir miydi hiç? Söz dinleseydim burada bekçi köpeği olur muydum hiç? Ah bu başıma gelenler. Zamanı geri alabilseydim keşke, diye diye gözyaşları içinde uykuya dalmış.